Gerçek fiyat performans ürünleri bulup incelemelerini yaptığımız bir videodan da herkese merhaba. Neden başlıktaki bu tabiri kullandım? Açıklayalım. Kulaklığın şu anda minimum piyasa satış fiyatına baktığımız zaman hani fiyat listeleyen siteler var ya, oralara bir girip bakın, minimum 822 TL olduğunu görebiliyoruz. Daha aşağısını ise şu anda bulabilmek pek mümkün değil gibi görünüyor. Ancak Tebilon'dan rica ettim. Dedim ki ya ilk kez inceleyeceğimiz bir kulaklık için fiyat bu video özel 499 TL olarak revize edildi. Şimdi ise alınabilirliğine artı ve eksilerine bakalım. Kulaklığı bir haftadır kullanırken bir şey dikkatimi çekti. PreCog S yeni çıktığından dolayı şu anda test videolarına pek rastlamak mümkün değil gibi. 50 mm sürücülere sahip olan kulaklık temiz ve net ses çıkışı iddiasıyla gelirken hoparlör performansına bakalım.
Yourself up, 'cause legends never die.
Bu arada daha net duyabilmek için kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness. Legends never die.
Dikkatimi çeken önemli hususlardan bir tanesi de esnek kumaş pedler ve 300 gram ağırlık. Bu durum bizi hafifliğe işaret ediyor dikkat ettiyseniz. İkisi zaten birbirini tamamlayan önemli etmenlerden bir tanesi. Ancak kumaş pedlerin bir kusuru var arkadaşlar. Bu kusur şöyle. Yakından baktığınız zaman kumaş pedlerin üzerinde ince delikler vardır. Bu delikler hava almasını sağlar. Kulağımızı bu sayede terletmezler deri pedlere göre. Ama eğer ki kafanıza kepek varsa, etraftaki tozlar veya tanecikler bu pedlerin arkadaşlar üzerindeki deliklere zamanla yerleşirler. Bu yerleşmeler bazen gözle görünüyor, bazen görünmüyor ama böyle ayda bir kere pedinizi çıkartıp şöyle temizliğini yaparsanız içindeki tozları da almış olursunuz. Pedler de bu şekilde sürücüden ayrılabiliyor. Hafızalı kumaş olduğundan dolayı da avucunuz içerisinde sıktığınız zaman tekrardan eski haline döndüğünü görebiliyoruz. Ancak şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Deri pedlerin avantajları yalıtım konusunda çok iyi olmasıdır. Evet, dezavantajı da şu: yazın sıcak havalarda deri pedler çok fazla terleme yapıyor. Hele ki uzun saatler kullanacaksınız. O yüzden kumaş pedler kulağımızda terleme yapmadan nefes alabilecek şekilde tasarlanmış. Ama yalıtım konusunda da birazcık aradaki deliklerden dolayı sesimiz dışarıya çıkabiliyor. Bu hangi kulaklığa giderseniz gidin bütün kumaş pedler için geçerlidir. Ama diğer tarafta şu hareket hafifliği ve taşınabilirliği kolaylaştıran önemli etmenlerden bir tanesidir. Şimdi kulaklıklarda hep söylediğim ama en sevdiğim özelliklerden bir tanesine geldik. Şimdi kafamda kulaklığı taktım. Uğur'la beraber saatlerdir Valorant oynuyoruz. Ben artık sıkıldım. Hani 4-5 saat geçmiş üzerinden bunaldım. Veya 2 saatte bir kulaklığımı çıkartıp koyacağım. Biraz böyle kafamı dinlemek istiyorum. Yani çıkartmak istiyorum. Şimdi böyle durduğu zaman kulaklık boyunluk var gibi duruyor. Hele ki bu mikrofon zaten içeri <laughs> girmediğinden dolayı ağız hizanıza çok yakın bir şekilde durduğu için rahatsız ediyor. Ama kulaklıklarda abi hepsinde bence hepsinde şu hareketi yapabiliyor olmak çok önemli. Şu an mikrofonu biraz kapatıyor olabilir. Böyle durduğum mükemmel. Yani buradaki pedlerin çevrilebiliyor olması avantajlardan bir tanesi olarak sayılabilir.
Ve yine bir mikrofon testiyle beraberiz arkadaşlar. XPG'nin PreCog S adı verilen oyuncu kulaklığının mikrofonu şu anda duymaktasınız. Her zaman yaptığımız gibi şunu hayal edin lütfen. Biz mesela beraber Discord'dayız. CSGO oynuyoruz. Aynı zamanda benim sesimi siz şu an Discord'dan duyuyorsunuz. Kaç puan verirsiniz? 1 ve 10 arası lütfen PreCog S'in mikrofon performansını yorumlayalım. Onun dışında mikrofon esnek yapıda olduğundan dolayı her zaman söylüyorum, çok ağzınıza yaklaştırmayın, patlamalar yapabilir. Biraz daha şu seviyede bırakmak yeterli olacaktır. Uzaklaştığınız zaman da sesiniz daha derinden geleceği için şu hizada bırakmak bence yeterli olacak diye düşünüyorum.
Bu arada kritik bir bilgi vereyim. Şu anda kulaklık kullanan herkes lütfen bu ayarı kontrol etsin. Yeni bir kulaklık aldınız ve bilgisayarınıza bağladınız. İlk bağlantınız bu. Kafanıza takacaksınız. Ancak bu ilk bağlantıda mikrofon ses düzeyiniz arkadaşlar ayarlarda yarı yarıya olabilir. Yani siz %100'de konuştuğunuzu zannedersiniz ama bir bakmışsınız ses ayarları bölümünde sesiniz %52'de ve siz bunu aylardır bu şekilde kullanıyorsunuz. Karşınızdaki arkadaş da kardeşim ne kadar az sesin geliyor diyebilir. O yüzden bunun hatasına düşmemek için sağ alttan hoparlör simgesine sağ tıklayıp ses efekti kısmına giriş yapın. Ardından kayıt ve mikrofona sağ tıklayıp düzeyler bölümünden %100'e aldığınız zaman mikrofonunuzun ses performansını %100'e çekmiş olursunuz. Şimdi daha esnek kulaklıklar gördüm. Ancak bu kulaklığın da genişlik kapasitesine baktığımız zaman bu kadar kafa yoktur diye düşünerek yeterli olduğu kanaatine verebiliriz. Şimdi iç tasarıma bakacağız. Ne aldığımızı bilelim diye bunları göstereceğim. Şurada 50 mm'lik bir hoparlörümüz vardı hatırlarsanız. Ucunda bir ince perdemiz var. 4 tane vidayı aldıktan sonra ufak bir kastırmayla alabiliyorsunuz. Şöyle tornavidayı bırakayım. Ve içini açtığımız zaman hemen üst kısımda arkadaşlar şu bölümde mıknatıslı hoparlörümüz zaten tornavidaya bak dikkat edersen çekiyor. Ucunda ise iki tane lehim atılmış. Bu lehim direkt bu kablodan takip edip sürücüye kadar geliyor. Ses performansını alabilmemiz için. Onun dışında şuradaki mikrofonumuz yine lehimli olarak kontrolcüye bağlı. Güç adaptörümüz buradan kontrolcüye bağlı. Alt kısımda bir potansiyometremiz vardı hatırlarsanız şurada şu bölümde. Bu sonsuz döngüde değil arkadaşlar. Belli bir kısma kadar gidiyor. Ondan sonra duruyor. Mesela şu an durdu. Alt tarafta şurada da bir tane mikrofon açma kapatma tuşumuz var. Yani buradaki bütün fonksiyonların kontrol edilebilmesini bu arkadaş sağlıyor. Orta kısma ise hoparlör geliyor. Üst kısmımız ise boş arkadaşlar. Bir de diğer tarafa bakalım isterseniz. Şöyle tekrardan kapatalım. Bu bölümdeki sürücüde de yine 4 tane vidayı aldıktan sonra hafif şekilde şöyle çekerek alabiliyorsunuz ama garanti dışı kalmaması için sizin yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada sadece iç kısmımız boş. Sağ tarafta hemen üst kısımda yine hoparlörümüzü görüyoruz. Mıknatıslı bir şekilde. Yine aynı şekilde lehimler buraya atılmış. Buradaki lehimler de direkt kablosal olarak buradan çıkıp dolaşıp diğer entegre devreye kadar geliyor. Burası ise sadece sesin iletebilmesini sağlayan bir sürücüyle kapatılmış.
Bağlantılar ise USB üzerinden değil, 3.5 mm jack girişi üzerinden yapılıyor arkadaşlar. 1.3 metrelik örgülü kablomuz ise fena değil. 1.5 metre olsaydı daha iyi olabilir diye düşünüyorum şahsen. Hafif kumaş ped ve sadeliğiyle ön plana çıkan kulaklıkta 7.1 sürücü desteği yok. Olsaydı bence bu fiyata bu kulaklığın eline kimse su dökemez diye düşünüyorum şahsen. Ama yine de bakın, yine de oyun içerisine girdiğiniz zaman 7.1 olmadığında bu adımların nereden geldiğini duymayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece sağ kanaldan mı sol kanaldan mı geleceğini duyabiliyorsunuz. 7.1'de ne yapıyorduk? Sağ çapraz, sol çapraz, ön arka, sol üst gibi nokta atışlar daha kolay yapılabiliyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar XPG PreCog S'in oyun performansını burada yuvarlamaya çalışacağız beraber. Şimdi kulaklıkta biliyorsunuz ki 7.1 yok ama bu şu anlama gelmiyor. 7.1'de sağdan soldan bak geliyor, bak geliyor. Gel. Gördün. Yani bu duymadığınız anlamına gelmiyor sağ ve sol taraftan. Sadece kanalsal olarak çapraz, arka çapraz, sağ çapraz gibi adımları biraz karıştırma ihtimaliniz yükseliyor 7.1 olmadığında. Ama adım takibini şu anda rahat bir şekilde yapabiliyorum. Mesela bak buradan biri geliyor burada. Mesela örnek. Şimdi sesi de bu arada %50'ye aldım. Biraz yüksek geliyor. Bir tane yedi be. Güzel. Şöyle ya, siz birbirinizi yiyeceksiniz, ben vuracağım. Geldi geldi geldi. Solda. Yo, arkamda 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 burada. Geliyor. Yapma be. Kulaklık biraz daha rahat olduğundan dolayı kafanızda var hissiyatını azaltıyor. Haliyle uzun süre kullandığınız zaman şurada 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 beni gördü. Çok iyi. Arkamdan biri geliyor. Burada. Gel. Bekliyor. Güzel. Şu an ikinciyim. AWP var şurada. Kral çık. Güzel.
Arkandan gelebilir.
3. Yapma. Son mermi. Şu an birinciyim. İyi uykular. Lan sen ne arıyorsun burada? Onu öldürme kaldı. <laughs> Bala bakar mısın? İşte böyle birbirinizi yiyeceksiniz, ben vuracağım. Finalde ise size kulaklıkla alakalı bir artı bir de eksi tablosu hazırladım. Artılarını listeleyecek olursak. Ürün gerçekten fiyat performans kralı segmentinde. Hafif olduğu için uzun saatler kullanımda kafa ağrıtmadığını söyleyebilirim. Benim en sevdiğim özelliklerden kafadan çıkartınca boyunluk gibi durmadan pedleri çevirebiliyoruz. Ses testinde dikkat ederseniz 75.7 desibel görmüştük. Bu bence yüksek ve tatmin edici. Kumaş pedler terleme yapmıyor. Çıkartılıp takılabiliyor olması ise ayrı bir güzel. Örgülü kablo severiz. Sandalyenin altına girip ince plastikler çok çabuk koptuğundan dolayı bu tür kabloları kullanmaktansa örgülü kablo kullanmak her zaman iyidir. Şimdi ise eksilerine bakalım. Mikrofon sesi hafiften boğuk geliyor. Bence daha yüksek olabilirdi. Bir puanlama yapacak olursak inşallah size hemfikir olmuşumdur. 10 üzerinden 6.7, 6.8 verebiliriz. Yani gözüm aradı, yalan yok. Oyun oynarken adım seslerini takip etme, ses ayarlarını yapabilme, equalizer'lar, 7.1 performansının ayarlanması gibi özellikleri ben kendim kişiselleştirmek isterdim. Ve tabii ki bu fiyat segmentinde de 7.1 olsaydı var ya, tadından yenmezdi. Ve umarım bu videom hoşunuza gitmiştir dostlarım. Fiyatın çok iyi olması bu tagı almasını sağladan dolayı sizlerle beraber test videosunu paylaşmak istedim. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Bir sonraki üründe ne inceleyelim? Lütfen yorumlardan benimle paylaşın. Bir sonrakine görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.